Vay be. Bir sene sonra yeniden. İkincisini çekiyorum bu arada şu an.
Ciddi misin?
Evet.
Ciddi misin?
Evet, bir yirmi dakika bir otuz dakika oynayayım, ondan sonra filmi izleriz.
Oğlum ben o zaman...
yirmi dakika lan.
Abi ben banyodayken yapsaydım.
Yeni aklıma geldi.
Ne oldu bilmiyorum. Onu ateş böceklerine teslim edip ayrılacaktım. Biriyle ülkenin yarısını dolaşınca bağışıklığının bir anlamı olmasını istiyordu.
Vay be.
Belki hastalığa çare mevzusuna inanıyordum. Belki de iyilik yapmaya çalışıyordum. Sonra başardım.
Sinematik bu arada.
İzleyelim boş.
Ateş böceklerini bulduk. Eli sayesinde hastalığa çare bulabileceklerdi. Tek sıkıntıysa bu onu öldürürdü.
Doktor! Senin burada ne işin var? Onu almana izin vermem. Geleceğimiz söz konusu. Kurtaracağımız hayatları düşün.
Aman be Joel. Ne yaptın sen?
Onu kurtardım.
Battal Gazi gibi mübarek.
Gel ufaklık, gel hadi. Tuttum seni.
Çıkışları tutun. Sakın kaçmasın.
Ah siktir be.
Yani aklım almıyor. Eli ne biliyor?
Birkaç test yaptıklarını söyledim. Bağışıklığının bir anlamı olmadığını söyledim.
Ve o da inandı mı?
Tersi bir şey söylemedi.
Dönsek iyi olacak.
Tamamdır.
Evet. Hadi.
Sen bırak, ben alırım. Sen git.
Emin misin?
Evet.
Pekala.
Şu konuştuğumuz mevzu. Farklı bir şey yapmazdım sanırım. Gerekirse sırrını mezara götüreceğim.
Görüşürüz Tommy.
Hadi.
Merhaba. Ellie.
Of. Aman be. Neredeyse yüreğime indirecektin.
Ee, kapıyı tıklattım ama...
Selam.
Selam.
Ne oldu Joel?
Bakayım dedim. İnsanlar senden ne kadar etkilendiklerinden ve yaptığın yardımlardan bahsediyor.
Güzel.
Öyle. Tommy ile geçen gün dışarı çıktık. Ve o <laughs> bir espri yaptı ve aklıma sen geldin. Şeydi. Belki unuttum. Ee, saatle ilgiliydi. Sen nasıl...
Joel, şey... Epey geç oldu ve birkaç saate kalkmam gerek.
Tamam tamam biliyorum. Kafanı ütülemeyeceğim. Ben sadece bir, bir, bir şey göstermek istiyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Sadece bir saniye ver.
Bir. Bitti amına.
Bütün sırrı bozdun ya.
O ne öyle?
Baba kız ilişkisi mi var aralarında?
Şeye...
Tabii.
Bazıları bu gördüğün şeye gitar diyor.
Komikmiş.
Bir şey çalayım mı?
Olur.
Tamam.
Joel gitar çalabiliyordu değil mi? Şu sahne bitsin de kapatalım, film izleyelim.
Ama bana söz ver. Gülmeyeceksin.
Gülmeyeceğim. Söz veriyorum.
I promise.
Sana güveniyorum.
Neye? Kapıyı kapasana lan.
Burası açık.
Mouse ile akor seç.
If I ever were to lose you, I'd surely lose myself.
Everything I have found dear, I've not found by myself. Try and sometimes you'll succeed to make this man of me. All my stolen missing parts, I've no need for any more. 'Cause I believe,
Yok.
and I believe, 'cause I can see our future days, days of you and me.
Bu kadardı.
Şu ne?
Şey,
Onu bilmiyorum.
o kadar da kötü değildi.
<laughs> Bu da bir iltifat sayılır. Artık senin.
Olmaz. Hayır, hayır, hayır. Gitardan hiç anlamam ki.
Sözüm vardı, sana çalmayı öğreteceğim demiştim.
Demiştin.
Yarın akşama ne dersin? İlk ders için.
Anlaştık.
Pekala. Güzel.
Yemeyeceksen at dolaba.
Şey,
Yemeyeceksen dolaba.
espriyi hatırladın mı?
<laughs> Kol saatin düşerse sence ne olur? Vakit kaybedersin.
Çok kötüymüş ya.
Öyle. İyi geceler evlat.
Joel burada elli yaşında falan değil mi?
Büyük ihtimal. En fazla kırklarındadır.
Kaç saat?
Ben otuz saatte bitirdim. Ama yüzde yüz bitirdim.
yüzde yüz bitirmekle uğraşmam ben ya.
yirmi saatte falan bitirirsin herhalde.
Bu kim lan?
Ellie büyüdü ya.
Ha.
O ilk oyunun hemen sonrasını anlatıyor.
Hmm, aman be.
Yok, yakın zaman.
Ah, sıçayım.
Dövme yaptırmış.
Bir sürü kızın olduğu.
Selam.
Günaydın.
Pardon ya, fena uyuyakalmışım da. Bekle üstümü değiştireyim.
Benden sonra geceniz güzelleşmiş.
Joel'a ne oluyor burada?
Dur abi, göreceğiz zaten. Niye hemen soruyorsun?
Hemen şimdi mi göreceğim?
Bak.
Oyunun biraz ilerisinde.
O beni öptü. Her zamanki Dina işte. Anlam aramaya gerek yok.
Çocukken daha güzeldi lan.
Ben Seth'le kavgandan bahsediyorum, bekle.
Ben bu halini daha çok sevdim.
Dina'yı mı öptün?
Aa, sandım ki sen...
Ayrılalı bir hafta oldu ve manitama mı yazıyorsun?
Hayır. Sanırım seni kıskandırmaya çalışıyordu. Yani ben... Ben asla... Ah be, çok tuhaf oldu.
Dalga geçiyorum be. Umrumda değil. Git giyin.
Çok fenasın be.
Ve yine de yakıştıramadım. Toparlan hadi, geç bile kaldık.
Burada kaydedeyim bırakayım ya.
Hı, temiz kokuyor.
Tamam. Nerede? Oyunu kaydet.
Yeni oyun verisi.
Bu mu?
Alttakine basacağım. Ha.
Bu. Basıyorum.
Evet, sakın benimkilerin üstüne kaydet.
Kaydetti şu an değil mi?
Evet, kaydet.